Değerli yatırımcılar, Şanlı Emlak olarak bugün Balıkesir Gönen Korudeğirmen'deyiz. Burada 360 metrekare arsa içerisinde tam müstakil satılık evimiz mevcut. Evimiz iki katlıdır. Evimiz Gönen merkeze çok yakın bir mesafede. Şimdi yerimizi sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet, yerimiz Gönen merkezi 2 kilometre mesafesinde, yürüme mesafesinde müstakil bir ev. Gördüğünüz gibi yollarımız parke taşı. Manzara harika. Burası Balıkesir Gönen Korudeğirmen. Evet, satılık müstakil evimizde gördüğünüz gibi boydan boya. İçeriye arabanızı koyacağınız bir yer var. Arkasında bahçesi var. Yerimiz harika bir yer. Şöyle dıştan gösteriyorum ve sizlere yeri göstermek için içeriye doğru gideceğim. Yerimizin hemen sağ tarafı garaj kapısı. Evlerin olduğu kısımda, sol kısımda iki katlı. Buradan içeri giriyoruz. Geniş bir bahçesi var. Otopark alanı var. Aracınızı koymak için. Şöyle detaylıca gösteriyorum sizlere. Evet, bu kısım yerimizin arka bahçesi. Daha orman manzaralı, mis gibi havası olan bir bölge. Evet, bahçemizin içerisinde su kuyusu mevcut. Şu şekilde. Burada hem müstakil evinde yaşarsınız hem de bahçenizde hobi amaçlı bir şeyler ekip dikebilirsiniz. Evet, içeri doğru giriyorum. Evet, yapımızın içine girdik. Yapımız gayet temiz bir yapı. Bakım onarımı yapıldı. Ve içerisindeki odalar çok geniş. Şu an girdiğim kısım 3+1, yani giriş kat 3+1. İkinci kat ise 4+1. Giriş katın manzarası bu şekilde. Hemen giriyoruz. Sağ tarafta tuvalet banyomuz mevcut. Şöyle tuvalet banyomuzu da gösterelim. Evet, tuvaletimiz burası. Banyomuz da bu kısım. Gayet geniş bir banyo. Müstakil evimizin bakımları yapıldı. Evet, burası da geniş bir salon. Salondaki görüntü de bu şekilde.
Hemen salonun bu kısmında iki tane oda, bir tane de mutfak mevcut. Sizlere mutfağımızı gösteriyorum. Mutfak da bu şekilde gayet büyük bir mutfak. Mutfaktan bahçemizi rahatlıkla görebiliyoruz. Manzarası da bu şekilde. Çok harika bir manzara mevcut. Gördüğünüz gibi. Dağ, orman, yeşillik, hemen önümüz bahçe, kendimize ait. Gördüğünüz gibi mutfağı da gayet geniş. Şu taraftan da göstereyim sizlere. Harika bir yerleşim. Hemen diğer odamıza giriş yapıyorum. Aynı şekilde diğer odamızdan da manzara mevcut. Bahçe manzarası ve gördüğünüz gibi doğa manzarası. Şöyle gösteriyorum sizlere. Evet, bu odamız da gayet geniş bir oda. Bakın gördüğünüz gibi. Burayı isterseniz tek kişi, isterseniz iki kişi, yani iki aile satın alabilirsiniz. Diğer odamız da bu şekilde. Bu odamız da çok geniş. Evet. Diğer odamız da bu şekilde. Şöyle buradan da odamızın içini göstereyim detaylı bir şekilde. Giriş katımız bu şekilde. Şimdi sizleri ikinci kata çıkaracağım. Orayı göstereceğim. Evet, giriş kattan çıktık. Şimdi ikinci kata doğru çıkıyoruz. Hemen sol kısımdan merdivenler mevcut. Merdivenlerden yukarı doğru çıkıyoruz. Harika manzara. Merdivenden çıkarken bile manzara mevcut. Evet. Şöyle bir alan var. Hemen buradan giriş yapıyoruz. Gayet geniş bir hol. Şöyle gösteriyorum. Yani giriş katta, ikinci katta gayet geniş. Buradan manzara daha bir harika. İkinci kat olduğu için. Evet, çok harika bir manzara. Giriş kattan da, ikinci kattan da bahçemiz rahat bir şekilde görülüyor. Burası 4+1. İlk odamıza giriş yapalım. İlk odamız gayet geniş. Aynı şekil manzara mevcut. Şöyle manzarayı buradan da gösterelim. Bakın kocaman dolap sığmış.
Gayet geniş bir oda. Hemen sağ odayı da sizlere gösteriyorum. Burası da çocuk odası olarak kullanılabilir ufak bir odamız. Şöyle gösteriyorum sizlere. Yani kapıdan girdikten sonra sağlı sollu odalarımız mevcut. Aynı şekilde buradan da harika bir manzara var. Sabah uyandığınızda bu manzarayla karşılaşmış oluyorsunuz. Şehir hayatından sıkılanlar için muazzam bir manzara. Gördüğünüz gibi. Şöyle etrafı detaylı bir şekilde çekiyorum. Bahçemiz. Evet. Diğer odamız da burası. Burayı da sizlere gösteriyorum. Buradan da farklı bir manzara mevcut. Buradan da Gönen merkez manzarası. Söylediğim gibi Gönen yürüme mesafesinde. Şöyle yakınlaşıyorum. Manzaramız Gönen Devlet Hastanesi'ni görüyor. Gönen merkezdeki yapıları görüyor. Bu odamızın manzarası da bu şekilde. Bu odamız da gayet geniş bir oda. Bu genişlikte müstakil bir ev bulmak gerçekten zor. Evet, burası da tuvalet banyomuz. Banyomuzu şöyle gösteriyorum. Gayet geniş bir banyo. Gördüğünüz gibi. Burada da tuvalet mevcut. Bu şekilde. Gayet geniş bir alan. Burada da elinizi, yüzünüzü yıkamak için küçük bir alan var. Evet. Buradan son odamıza geçiş yapıyorum. Bakın son odamız da gayet geniş. Aynı şekilde buradan da manzara, Gönen merkez manzarası. Bakın Gönen Devlet Hastanesi ve yapılaşmalar. Gönen merkez. Müstakil evimizin bütün odaları geniş. Sadece şuradaki oda bir tık daha küçük. Ama bütün odalar gayet geniş. Buradan da mutfağımıza giriş yapalım. Aynı şekilde mutfağımız da geniş ve rahat. Ve mutfağımızda balkon var. Şöyle balkona çıkalım. Gördüğünüz gibi.
Harika bir manzara ve dekoratif. Aynı şekilde buradan da Gönen manzaramız mevcut. Bakın şöyle gösteriyorum. Mutfağımız da bu şekilde. Buranın bakımları da şu an yapılmakta, tamamlanacak. Az kaldı. Alt katın, yani giriş katın mutfağı daha geniş. Yani bu mutfaktan bir tık daha geniş. Tekrardan holümüzü gösteriyorum. Burada şehir hayatından sıkılanlar için harika bir müstakil ev. İsterseniz iki aile buraya altlı üstlü yerleşebilirsiniz. Akrabanız, konu komşunuz vesaire. Gönen merkeze çok yakın, yürüme mesafesinde. Tam müstakil bir yerleşim. Bu yeri şiddetle tavsiye ediyorum. Şöyle manzarayı tekrardan göstereyim. Yeşillikler içinde harika bir yaşam alanı. Burası Balıkesir Gönen Korudeğirmen. Evet. Son kez bu şekilde gösteriyorum. Bahçe kullanım alanımızı. Yerimiz bu şekilde. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.